Sabahın Sultanı Seda Sayan'da neler yaşanıyor? Bugünkü programda Ayşe şok bir gerçekler açıkladı. Ali'nin kendisiyle evli olduğu sırada aldattığını söyledi. Bunu destekler nitelikte köyden bir tane kadın stüdyoya canlı yayına bağlandı ve daha sonrasında Ali ile beraber olduğunu itiraf etti. Ayşe yalan söylemiyordu. Ali Ayşe'yi evliyken aldatmıştı. Fakat şu an başka biriyle olması Ayşe'yi hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Çünkü Ali ve Ayşe iki bin yirmi yılında boşanmışlardı ve şu anda ayrı yaşamaktadırlar. Acaba Ayşe tekrar Ali ile barışıp evine dönecek mi? Yoksa yine bu şekilde sürüp gidecek mi bu ilişki?